Şimdi pazartesi günü kırmızılarla uyandık. Küresel piyasalarda ciddi bir satış dalgası vardı. Dün birazcık daha toparlanma sinyalleri aldığımız ama tabii bizim borsa tarafına da yansıyan ve yine aslında olumlu başlasa da geri çekilmeyle sonlanan bir gün yaşadık. Şöyle toparlamak gerekirse bir taraftan da aslında hem satış dalgası, geçtiğimiz hafta zaten Japonya Merkez Bankası'nın faiz kararı derken, jeopolitik riskler derken Amerika'daki tarım dışı istihdam verisi de artık bu noktada tuz biber olunca böyle bir noktaya geldik. Ama bu oynaklığın ne kadar süreceğini biraz konuşalım isterseniz Mahfi Bey.
Önce belki şey aslında, şimdi pazartesi günü sana sürpriz oldu Mahfi abi.
Dünyada neler oluyor?
Şimdi ben yarına yazı yazdım, başlığı pazartesi ne yaşadık bilen var mı? Bu dün bizim CNBC.com'daki bir haberin başlığıydı. Pazartesi günü biz ne yaşadık diye şimdi herkes onu soruyor. Yani şeye bakınca bizim bir eski meşhur ekonomist fıkrası vardı. O fıkra aklıma geldi. Yani ekonomist şeydi yani dün öngördüğünün bugün neden gerçekleşmediğini yarın açıklayabilen kişiye ekonomist denir.
Evet.
Şimdi pazartesi öyle oldu. Geçen hafta kimse böyle pazartesi günkü gibi böyle büyük bir şok öngörmedi. Öngördüğünü anlamadı. Şimdi arkaya dönüp geriye dönüp analizler yapıyoruz. Nedenleri. Ben bir 5 tane neden de sıraladım bu arada. Onları da bulurum ama bütün dünya bunu tartışıyor. Reuters'e konuşan bir profesyonel demiş ki bir sabah uyandığınızda Japonya'nın %10-12 düştüğünü görmek insanın ödünü koparır demiş. Aslında tam tanımlıyor yani. Bir gün uyandık baktık Japonya %10 değer kaybetmiş. Şimdi pazartesi günkü o şok beklenen bir şok muydu? Yani ne olduğunu şu anda geriye dönüp baktığında analiz edebiliyor musun? Çünkü ertesi gün normalleşti her şey.
Yani edebiliyorum. Şöyle öngördün mü?
Hı hı.
Hayır. Yani ben bir şoka doğru gittiğini tabii hepimiz de seziyorduk. Ama bunun pazartesi olacağını bu kadar beklemiyorduk.
İyi, evet.
Şöyle bir şey vardı yalnız. Pazartesi bir parça bir şey olacağını ben hissediyordum da. Birçok insan da hissediyordu muhtemelen Japonya'nın kararından sonra. O çok önemli bir karar çünkü.
Çok uzun zaman sonra gelen bir karardı, evet.
Evet. Bir kere piyasalarda bir Amerikan resesyonu korkusu var. Yani baktığın zaman Amerikan rakamlarına böyle tam bir resesyon havası görmüyorsun ama işte istihdamda öyle bir bozulma var. Bunların böyle bir Fed'in bir %2'ye indirme takıntısı nedeniyle faizleri tutma şeyi var. Oradan gelen bir olay var. %2 bunlar için neredeyse kutsal bir şey haline geldi. Amerika'nın büyümesinde biraz hafif düşüşler var. Dolayısıyla bir resesyon beklentisi var Amerika için. Amerika'da tabii resesyon olursa, evet, yani resesyon olursa Amerika'da o tabii çok ciddi bir etki yapacak.
O da konuşulur, evet. Ayrı başka konu. Hı hı.
Avrupa'ya baktığımız zaman Avrupa kötü. Almanya zaten resesyonda. Avrupa'nın diğer ülkelerinde de öyle parlak bir durum yok. Yalnız şunu söyleyeyim, Almanya bugün sanayi üretimi geldi. Üretimdeki artış %1.4 ile son dönemlerin en hızlı artışını sayıyor. Tabii bunlar baz etkisi olabilir. Bir sonrakine bakmak lazım. Bizdeki enflasyon gibi. Baz etkisiyle, çünkü o kadar düşüktü ki birden bu kadar yükseliş de olabilir. Ama bütün bunların üzerine Japonya'nın faiz arttırışı gelince bence esas orada oldu. Bu bizdeki şey gibi.
5 tane neden çıkarıyorlar.
Evet.
Birisi Amerika'da dünya borsalarında açıklanan şirket bilançolarına bakıyorlar. Bilançolar fena değil ama beklentiden kötü. Piyasada tabii rakama bakmıyor, beklentiye bakıyor.
Beklentilerin biraz altında. Evet. Doğru.
Bir neden o diyorlar. Hani bu arkaya dönük otopsi yapıldığından hangi nedenler çıkıyor dedim ya, onların birincisi bu.
Doğru.
İkincisi resesyon endişeleri tekrar başladı Amerika'da. Birazdan ayrı bir başlık konuşalım. Bana göre çok görünür gelecekte bir resesyon yok Amerika'da. Orada merak ediyorum siz ne dersiniz? Üçüncüsü Orta Doğu'da artan bir gerilim var. Yatırımcıları bu oldukça ürküttü. Japonya Merkez Bankası faiz artırmaya başladı. Birazdan ayrıca konuşalım. Dünyada carry trade döneminin sonuna mı gelindi?
Evet.
Bir de bizim meşhur korku endeksi vardı ya, VIX falan.
Korku endeksi. Evet.
Onun gibi endeksler belli bir seviyeye gelince bu 5 neden bir araya gelince pazartesiyi tetikledi deniyor.
Doğru.
Ama salı günü bu 5 neden gene vardı.
Çok doğru.
Salı günü ne oldu da piyasalar normale döndü ve o günden bugüne normale döndü. Yani o bir günlük hareket arkası gelmedi.
Evet, şimdi ben söylerken tabii şimdi sen söyleyince hatırladım. Biz Orta Doğu'yu ihmal ettik. Orta Doğu'da da çok ciddi bir olay var ve her an bir savaşa dönüşebilecek, ciddi bir savaşa da dönüşebilecek İran'ın yapacağına bağlı olarak öyle bir sıkıntı da var tabii.
Tabii.
Bütün bu da olayı etkiledi. Fakat Japonya'nın faiz arttırması şöyle bir şey yaratıyor. Japonya carry trade'in merkezi durumunda. Yani o kadar düşük faizle kredi veriyor ki Japonya'dan neredeyse bedava faizle kredi alıp götürüp işte Amerika'ya, İngiltere'ye, Türkiye'ye sağa sola ciddi faiz kazandıracak yerlere yatıran insanlar var. Şimdi 0.10'dan 0.25'e çıkması çok büyük bir olay değil. Gene çok ucuz. Ama bu Japonya'nın çok uzun süredir yapmadığı, yaptığı ama artık çok da etkisi olmayan geçmişte bir şeyi etkili hale getiriyor havası. Yani bugün 0.25 yaparsa yarın 0.50 yapabilir. Böyle bir endişe oluşunca o büyük bir darbe yarattı. Niye çabuk çözüldü bu olay? Bunu daha önce de konuştuk çok. Ya dünya tuhaf bir şekilde, Türkiye'de böyle oldu. Bu tür olaylara alıştı. Bir nevi böyle kanıksadı, öyle diyelim.
Bağışıklık kazandık galiba.
Evet, yani bir bağışıklık kanıksadı yani olayı. Ya bu ilk bir şok oluyor, bir darbe geliyor. Herkes elindekini satıyor, bir pozisyon almaya çalışıyor falan.
Panik satış.
Ertesi gün tekrar ya o kadar da kötü olmayabilir falan diye bir yeniden yavaş yavaş şeye giriyor. Kendi kendine bu işin devam edeceğini. Nitekim öyle de olmaya başladı. Daha tam değil. Amerika falan tam yerine mesela bizde daha böyle şey işte dolar biraz yerine oturuyor. Borsa o düşüşü biraz telafi etmeye yöneldi. Kripto paralarda bir yeniden telafi var. Ya eski düzeyine tabii gelemiyor henüz ama hemen böyle bir şey de var. Bir de tabii bu kadar büyük düşüşlerde Piyasalar bu kadar birbirinin içine girince, çok ciddi düşüşler olunca bir sürü insan için de alım fırsatı oluyor bu.
Tabii.
Ucuzlamışken alayım diye girenler oluyor. Öyle bir tepki. Dolayısıyla bu piyasa, yani diyeceğim o ki bu kapitalizm, daha doğrusu finansal piyasalar son 20 yılda küreselleşmeden sonra iyice esnek hale geldi. Çok çabuk böyle şekil alabiliyor. Hemen o duruma göre bir şekil alıyor ve cevap veriyor. Bugün onu yaşıyoruz galiba. Şimdi arkadan bir şok daha gelirse yalnız onu atlatamayabilir, o ayrı.
Şimdi Eylül ayından itibaren Amerika başta olmak üzere dünyada bir faiz indirimi sezonu açılacak. Ondan sonra faiz indirimlerinin olduğu, konuşulduğu, görüldüğü bir dönem olacak. Şimdi bu aslında bugünkü geçen oynaklık belki önümüzdeki dönemde oynaklıkların artacağı, çünkü faiz indirimlerinin başlamasıyla yeni oynaklıklar gelebilir. Onun bir provası gibi de görülebilir. Yani o dönemde neler olabileceğinin bir provası. Sizin için dediğiniz bir şey vardı. Bu aslında bu oynaklığın yüksek olduğu dönem böyle yüksek getiri arayanlar için çok iyi fırsat.
Tabii tabii kesin.
Yani bu piyasada çok iyi para kazanılır. Ama bu piyasaya eğer kalbiniz yetiyorsa bu şeye, o zaman risk almalısınız. Yok benim kalbim yetmiyor, risk algılaman küçük diyorsanız o zaman daha sağlam enstrümanda nakitte kalacak dönem. Hani önümüzdeki dönem hem yüksek getirilerin olacağı, aynı zamanda yüksek kayıpların olabileceği bir dönem. Eylül'den itibaren başlayan dünyadaki dönem.
Valla şimdi tabii burada iki türlü yatırımcı var. Bir böyle daha kurumsal yatırımcılar, değil mi? Böyle fonlar, işte yatırım bankaları falan gibi çok finansçı, iktisatçı vesaire çalıştıran, işte şeyleri ne derler ona, sinyalleri, ön sinyalleri izleyebilen böyle bir ekip var. Bir de bireysel yatırımcılar var. Şimdi böyle bir dönem bireysel yatırımcılar için tehlikeli bir dönem. Yani ama kurumsal yatırımcılar için daha öngörülebilir şeyler. Ne zaman çıkacağını, ne zaman gireceğini daha iyi kesti. Algoritmaları izleyebiliyorlar vesaire. Bireysel yatırımcılar, onun için senin dediğin doğru. Yani bence bireysel yatırımcıların böyle bir dönemde, her ne kadar yatırım tavsiyesi vermiyor isek de, bireysel yatırımcıların böyle bir dönemde daha şeylere, sabit getirili işlere, daha böyle fonların içinde ne bileyim şeyi oynaklığı daha riski daha az olan enstrümanlara yönelmelerinde yarar var.
Muhafazakar.
Çünkü çok izleyebilecekleri pozisyon değil. Bak bir günde olay değişiveriyor. Şimdi aynı gün telaşa kapılıp satarsan ertesi gün toparlanmayı kaçırmış oluyorsun gibi.
Tabii.